Evet, e, herkese merhabalar. Bir haftalık video analizimizde daha e, birlikteyiz. Bu haftayı kapatacağız. Önümüzdeki hafta beklentilerimizi anlatmaya çalışacağız. Şimdi kısaca bu haftayı değerlendirirsek, <coughs> geçen hafta, özür dilerim, Powell'ın F E D toplantısı sonrası yaptığı açıklamalarla birlikte birkaç günlük yurt dışı borsa satışlarını gördük. Pandeminin ikinci dalgası riskini gördük. Amerika'nın F E D toplantısı sonrası toparlama hızının yavaş olacağını gördük, anladık. Çin'le Amerika biraz uzaklaşacak gibi gözüktü. Fakat bu hafta Powell'ın Temsilciler Meclisi, Senato görüşleri sonrasında İngiltere Merkez Bankası'nın desteği, Çin Merkez Bankası'nın faiz indirimi gibi merkez bankalarının Amerika'nın <coughs> tekrar pardon bir trilyon dolarlık bir altyapı, yeni kredi paketleri, özellikle maliye politikalarında Powell'ın yardım talebi sonrası biraz altı veya üstü kapalı yaptığı açıklamalar sonrasında piyasaya da yurt dışında bir yataylaşma oldu. Yani kötümserlikle iyimserliğin arasında gitgeller sonrası petrolde yukarı hareket gördük. Borsaların tekrar toparladığını gördük. Bu haftayı bitiriyoruz. Şimdi yarın ve öbür gün tatilden sonra yeni haftada buraya geldiğimizde P M I verileri Amerika Avrupa'dan olacak. Bunlar Haziran verilerini kapsayacak. Merkez Bankası'nın Perşembe günü yanılmıyorsam yirmi beşinde bir faiz kararı olacak içeride ve Amerika'nın büyüme verisini birinci çeyrek için göreceğiz. Aslında çok yoğun bir veri seti yok. Fakat bir virüs algısında ikinci dalga ihtimali uzaklaşmaya başlarsa ve sosyalleşmenin normal bir gereği olarak vaka sayılarında bir artış olursa burada iyimserliğin devamını görebiliriz. Şimdi borsa, altın, parite ve özellikle diğer ürünlerle ilgili en azından beklentilerimize geçebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi özellikle parite tarafında veya kur tarafında bizim klasik grafiğimiz içerisinde önce kura bakalım. Burada gördüğünüz günlük grafiklerde de üstüne çalıştığımız şu sarı bölge birkaç gündür zorlanıyor. Yani seksen altı seksen yedi bölgesi, beş seksen altı beş seksen yedi. Fakat e, net bir şekilde buranın kalıcı olarak e, sarı bölgeye doğru yeşilden bir geçişi şu an için ben göremiyorum. Dolayısıyla önümüzdeki haftada Tahmin ediyorum bu beş seksen beş civarındaki kurdaki soru işareti devam edecek gibi görünüyor. Hemen aslında şu tıkı alıp şuraya atalım. Eğer olur da beş seksen beş üzerinde bir kalıcılık olursa, şimdi kaçmış? seksen dördün altında kalıcılık olması durumunda beş seksen beş beş doksan beş hareketi teknik olarak görülebilir. Fakat buradaki herhalde ilk şeyimiz, yani oralara gitmeden önce de, e, şu bölgedeki e, yani doksan iki de bana biraz yüksek geliyor. Önce seksen dokuz civarlarına doğru bir yükseliş olabilir. Ama bu iyimserlik, biraz sonra konuşacağımız borsalardaki iyimserlik de e, olası devam etmesi e, şey tarafında, yani endeksler tarafında ve yurt içi ürünler içerisinde, o zaman e, tekrar altı seksen beş altında kalabiliriz. Belki yeni bir swap anlaşması haberi üzerinden de tekrar altı yetmiş sekize doğru, özellikle önce altı seksen, altı yetmiş sekize doğru bir geri çekilme olabilir. Bakın indikatörler bir zorlanmaya işaret ediyor. Dolayısıyla birkaç günde altı seksen beş geçilmezse tekrar altı seksen hareketi önümüzdeki hafta görülebilir diye düşünüyorum. Paritede günlük bazda değerlendirdik. bir on üç yetmişi geçemedik. Bir önceki tepemiz olan bir on dört doksan beşlere de yaklaşamadık ve yeşil alanında parite altında kalmaya devam ediyor. Önümüzdeki hafta Haziran verileri de Amerika'da bir iyileşme, büyüme ve P M I verilerinde görürsek bu seviye, yani bir on iki kırklar, bir on iki ellilerde geçilmezse bu aşağı hareketin, aşağı harekette önemli bir destek seviyesi olan bir on bir, bir on bir ona kadar devamını görebiliriz. Dolayısıyla bir on iki kırk geçilirse tekrar bir on üçler, ki bu şu an için biraz zayıf ihtimal gibi gözüküyor. Geçilmemesi durumunda aşağı yönlü hareketin, bakın burada günlük indikatörde devam eden bir trendimiz var. Bizi tekrar bir on birlere doğru haftalık bazda getirme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. En zorlanabileceğimiz, en fazla da fiyatla değişkenler arasında bir korelasyon kurmakta zorlanabileceğimiz ürün şu an için altın gibi gözüküyor. Bakın daralan bir üçgen var. bin yedi yüz kırk dolar burada önemli. Yukarıda da çizmişiz. Bu seviye geçilmediği sürece ben sarı alanın bir süre daha çalışacağını düşünüyorum. Yani şu bölgenin aşağı yukarı bin altı yüz doksan beş bin yedi yüz kırk. Ancak bin altı yüz doksan beş aşağı kalıcı bir şekilde geçilirse ben bu yeşil bölgeye doğru önce üst bandına bin altı yüz seksen, sonra da aşağı doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Bunun da iyimserlik kaynaklı olması yüksek ihtimal. Eğer bu olmazsa teknik olarak bin yedi yüz kırk kırılırsa yine bin yedi yüz altmış beş hedefimiz. Ama önümüzdeki hafta ben bu sarı alanın, yani bin yedi yüz kırk ile bin yedi yüz veya bin altı yüz doksan beş arasında Hareketlerin devam etmesini bekliyorum. İndikatörlerdeki e, kararsız görüntüyle bizim önümüzdeki hafta yapacağımız yayınları takip etmenizde fayda var. Çünkü üçgenin ne yöne kılınacağını da pazartesinden itibaren görmüş olacağız. Böylece gram altına geldiğimizde üç yüz seksen üzerindeyiz. üç yüz seksenin üzerinde bir üç yüz seksen beş, üç yüz doksan, üç yüz seksen dokuz bu sarı bölgenin, e, şeyi olabilir, hareketi olabilir ki burada da ons altında bin yedi yüz kırkın üstünü görmüş olmamız gerek. Dolayısıyla on, ons'ta bin yedi yüz kırkın üstü üç yüz seksende üç yüz seksen beş üç yüz seksen dokuz hareketini birlikte getirebilir. Şu an trendin üzerindeyiz. Dolayısıyla pazartesi günde üç yüz seksenin üstündeysek en azından bir üç dört kuruşluk yukarı hareket beklenebilir. Ama dediğim gibi onsta bin yedi yüz kırk, e, kırılımı gerçekleşmezse, e, ben yine üç yüz yetmiş beş üç yüz seksen üç arasında bir gram altın önümüzdeki haftada bekleriz diye düşünüyorum. Petrol takipçileri, e, şu trendimiz, çok kısa trendimiz bakın geçildi. Dolayısıyla otuz dokuz seksen bizim için önemli. otuz dokuz seksenin üzerinde, hadi düz hesap, e, daha anlaşılabilir olsun diye kırk dolar üzerinde hedefler, e, yani açık olmak gerekirse bu iyimserlikle bir önceki tepe, onu da şöyle yapalım, kırk üç, e, dolar civarları ve onun üstüne geçildiğinde bu boşluğun tepesi olan kırk beş dolardır. Dolayısıyla ben kırk doların üstünde, özellikle kırk iki doların üstünde kırk üç ve kırk beş dolar hedefleri önümüzdeki hafta test edilebilir. Geri çekilmelerde de otuz dokuz seksen veya kırk dolar aşağı kırılmadığı sürece bu sarı alandaki hareketin devam edeceğini, buradaki indikatörlerinde özellikle stokastik tarafında, e, hafta başından itibaren bu sinyali bize verdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla sarı alan kırk kırk beş dolar arasındaki hareket hafta genelinde devam edebilir. Gümüşçüler için artık on altı seksen bizim alttaki desteğimiz, üçgen daralmaya devam ediyor. on yedi altmış üzerindeysek, e, bu da ons altında bin yedi yüz kırk doların üzerinde kalınmasıyla birlikte bir on sekiz dolar hareketi önümüzdeki hafta beklenebilir. Eğer, e, yataylaşma ve piyasa beklentisinin iyileşmesi metallere bir satış getirirse burada on yedi otuz desteğimiz, dolayısıyla on yedi altmış altında on yedi, on yedi otuz, on yedi altmış üstünde on sekiz dolar gibi bir hedefimiz var. Evet, şimdi yine full buradan hemen borsa tarafına geçiyoruz. Klasik bakın grafiğimiz net, trendimiz gözüküyor. İki uç çizginin arasında yön devam ediyor. yüz on üç bin iki yüz yirmi biri çizmişiz. Bugün üstündeyiz şu anda görebildiğim kadarıyla. Ee, ve özellikle burada önemli bir şey şu. Ee, Şu an için yüz on üç bin yedi yüzdeyiz. Eğer bu yüz on üç bin iki yüz, yüz on üç bin hareket, ön-, önce öncesini söyleyeyim. yüz on üç bin altındaysak yüz on bin bizim <laughs> ana destek bölgemiz ve, e, işte yüz on iki bin beş yüz belki gün içi görünebilecek destekler ama yüz on bin kırılmadığı sürece yüz on yüz on üç bin arasında gideriz. yüz on üç bin üstünde kalırsak, bakın burada bir boşluğum var. Ee, yüz yirmi beş bin öncesi, bunu da açık söyleyeyim. Şurası yani yüz on beş bin. Bu yüz on beş binde üstünde kaldığımızda şöyle genişleteceğim. Şuradaki geniş alanı görüyor musunuz? Bir eşkenar dörtgen. Şu bölge, yani ta yüz yirmi üç bin ile yüz yirmi beş bin arası pandemi öncesinde gördüğümüz tepeler, özellikle endeks otuzdaki demir çelik, e, petrokimya, bankalar, holding hareketleriyle birlikte önümüzdeki bir iki ay içerisindeki hedefleyebileceğimiz endeks olabilir. Burada yurt dışı borsalar özellikle, e, en azından negatif bir seyir göstermezse, yatay ya da pozitif bir durumda endeksin önünün, e, önümüzdeki hafta yüz on beş bine kadar, kısa vadede, orta vadede yüz yirmi beş bine kadar, e, açık olduğunu söylemek gerekiyor. Stop yerlerimiz yine yüz yedi bin, yüz on bin. E, onun haricinde tüm geri çekilmeler şu an için alış fırsatı gibi, e, duruyor açık söylemek gerekirse. Dolayısıyla bağlarsak şöyle bir durum söz konusu. Ee, özellikle, e, Borsa İstanbul'da yüz on üç bin üzerinde yüz on beş bin önümüzdeki hafta, aşağıda yüz on iki bin beş yüz, daha altında da eğer yüz on üç binin altındaysak yüz on yüz on üç bin bandını takip ediyoruz. Altında bin yedi yüz kırk kırılmazsa bin yedi yüz, bin yedi yüz kırk veya bin altı yüz doksan beş, bin yedi yüz kırk, paritede bir on iki kırk geçilmezse bir on bire doğru bir geri çekilme. Gramda onsa bağlı olarak üç yüz seksenin altında üç yüz yetmiş beş, üç yüz seksen üzerinde üç yüz seksen beş, üç yüz seksen dokuz, e, yükselişinin, e, o hareketi başlayabilir. E, gümüşte de zaten, e, on altı altmış, işte on yedi altmış, altında otuz ya da elli sentlik, e, altında üstünde hareket beklentilerimiz önümüzdeki hafta için geçerli. Ben dinlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar, iyi bir tatil, güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Özellikle de, e, lise sınavına girecek güzel yavrularımızın böyle tanıdıkları olanların da umarım gönüllerine göre bir sınav, iyi bir de derece elde etmelerini şimdiden temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum tekrar.